Soruyorsun, Uğur Koşar, artık eski enerjim yok, eski gücüm yok, enerjim nereye gitti? Enerjimi tekrar kazanmak için ne yapabilirim? Öncelikle şunu anlamalısın. Enerji bir yere gitmez. O senin varlığının derinliğinde pasif halde durmaktadır. Onu hissedersen aktif hale geçer ancak sen yüzeydesin. Derinliğine inmezsen onu harekete geçiremezsin. Enerjinin kaynağı bozulduğunu sanıyorsun. Enerjinin kaybolduğunu sanıyorsun. Aslında kaybolan sensin. Varlığını, özünü bulamıyorsun. Bu en büyük kayıptır. Sen sende değilken enerjiyi nasıl fark edeceksin? Sen hiç mezarda yatan bir ölüde enerji gördün mü? Tüm güzellikler içeride fakat sen dışarıda geziniyorsun. Dışarıda kaldığın sürece yaşamadığını anlamalısın. Yaradan'a uzak kaldığını anlamalısın. Onun içeride olduğunu ve sen dışarıda olduğun için onu tam anlamıyla hissedemediğini anlamalısın. İçindeki Yaradan'ı hissedersen enerjinin kaynağına da ulaşmış olacaksın. Muhteşem bir gücün var ve sen onu uyutuyorsun. Enerjini tekrar kazanmak istediğini söylüyorsun. O senin içinde, sende olan bir şeyi nasıl kazanacaksın ki? O bir yere gitmedi, zaten sende. Ancak sende olmayan bir şeyi kazanmak isteyebilirsin. Enerji zaten varlığında. Onun evi orası. Sen evden uzak olduğun için onu duyumsamıyorsun, anlıyor musun? Bu kazanılacak bir durum değildir. Sadece enerjinin kaynağının derinliğinde aktığını idrak et, bu kafidir. Başka bir şey isteme, başka bir şey arama. Sadece izle. Yaşam yolculuğunda mutsuzluk, öfke ve stresi reddederek onların derinliğine inemezsen, yüzeysel bakarsan onlara çok büyük bir enerji katmış olursun. Buna dikkat etmelisin. Enerjin var ve bu duygulardan biri seni ziyaret ediyor. Sana yaklaşıyor ve çarpışmak istediğini söylüyor. Hemen kolları sıvıyorsun. Hemen taarruza hazır durumdasın ve ego sana saldır emrini veriyor. Fakat karşında bir duygu var. Hem de evrenin sonsuz enerjisiyle donanmış bir duygu ve sen ona karşı kolları sıvamış durumdasın. Bu artık aptallığı aşıyor. Eğer o duyguya karşı savaş açmayı bırakarak duygunun derinliğine inersen onunla bütünleşmiş olacaksın ve onunla bütünleştiğinde duygu düşüncenin enerjisiyle de bütünleşmiş olursun. Sen ne yapıyorsun? Onunla savaşıyorsun. Onunla savaşmak demek kendi enerjini karşı tarafa akıtmak demektir. Ben senin tezahür edeni kabul etmenden ve onun enerjisiyle birleşmenden yanayım.
İnsanları izliyorum. Onlar yaşamla boğuşmaktan yoruluyor. Yaşam insanlar için bir savaş alanına dönmüş durumda. Onlar kendi savaşlarını kendileri hazırlıyorlar. Savaş da sensin, savaşan da. Bunu unutma. Vaki olan her şey senin içinde gerçekleşir. İnsanlar sadece görünen bir beden olduklarının idraki içindeler. Görsel bedenin dışında nefes aldıkları dünyanın onların görünmeyen bedeni olduklarının farkına vardıklarında tüm sorunlar bir anda buharlaşacaktır. Sadece yaşamı izle. Bunu sana sık sık söylüyorum. Bir şey yapmana gerek yok. Erişilecek bir yer yok. Sadece olduğun seni bul, bu kadar.